Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Kızıl Goncalar setinden yepyeni görüntüler paylaşmaya devam ediyoruz. Çekimler başladı ve otuz Eylül'de ekranlara gelecek olan e, diziden yepyeni görüntüler birer birer geliyor arkadaşlar. Başrollerinde bildiğiniz üzere Mert Yazıcıoğlu, Özcan Deniz gibi, Mina Demirtaş gibi ünlü oyuncular var. Ve tabii bugün Özcan Deniz eşi Samar Dadgar'la birlikte setteydi ve setten yepyeni karelerini sevenleri için paylaştı. Tabii ben de hemen sizlere iletmek istedim. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın.